Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar iki Mart'a ait koronavirüs tablosu yayınlandı. Hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Bugün yüz otuz beş bin iki yüz doksan bir test yapıldı. Vaka sayısı on bir bin sekiz yüz otuz yedi, hasta sayısı altı yüz altmış sekiz, vefat sayısı altmış sekiz ve iyileşen sayısı yedi bin sekiz yüz doksan iki. Bugün maalesef vaka sayısı on bin sınırını geçmiş, hatta on bir bin sekiz yüz otuz yedi olmuş arkadaşlar. Peki vaka sayısının artması sınavların ertelenmesini gündeme getirebilir mi arkadaşlar? Bildiğiniz gibi sınavların ertelenmesi vaka sayısıyla alakalı bir durumda arkadaşlar. Vaka sayısının artması sınavlarla alakalı konuyu tekrardan gündeme getirebilir arkadaşlar. Ya da il bazında getirebilir. Önümüzdeki günlerde vaka sayısının artmasının sınavlara bir etkisi var mı yok mu? Bunu beraber göreceğiz arkadaşlar. İnşallah vaka sayısı azalır, risk azalır diyelim, temenni edelim. Ama şu tabloya bak baktığımızda vaka sayısı maalesef azalmıyor arkadaşlar. Sizler de son dakika haberlerine bir an önce ulaşmak isterseniz Dalgalı Matematik kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.